on sekiz Mart Şehitleri Anma Günü ve Çanakkale Zaferi'nin yüz sekizinci yıl dönümü nedeniyle Atatürkçü Düşünce Derneği Ödemiş Şubesi Ödemiş Öğretmenevi önünde lokma hayrı gerçekleştirdi. Ödemiş Öğretmenevi önünde gerçekleşen lokma hayrına Ödemiş Belediyesi Özel Kalem Müdürü Levent Başer, Büyükşehir İl Meclis Üyesi, aynı zamanda Ödemiş Belediyesi İlçe Meclis Üyesi Mustafa Gerçek, Ödemiş İlçe Meclis Üyelerinden Faruk Taşkoyan, Atatürkçü Düşünce Derneği Ödemiş Şubesi Başkanı Metin Kral, dernek üyeleri ve vatandaşlar katıldı. Atatürkçü Düşünce Derneği Ödemiş Şubesi Başkanı Metin Kral burada yaptığı konuşmada şunları kaydetti.
Ee, bugün tarihimizin seyrini değiştiren Çanakkale Zaferi'nin yüz sekizinci yıl dönümünü kutlamak için buradayız. Başta Başkomutanımız Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve tüm şehitlerimiz ve gazilerimizin, gazilerimizin anısına bir lokma döktürüyoruz bugün. Ramazan ayında da çeşitli yine sosyal etkinliklerimiz olacak. İftar çadırlarında bulunacağız. Daha çok durumu olmayan vatandaşlarımızın yanında yer almak için gayret ediyoruz.